Bugün Dursun Özbek olsam yarın Okan Buruk'u kapının önüne koyarım.
Abi
Hemen. Nasıl Benfica maçında Mourinho için bunu söylediysem yarın aynısını. Hemen kapının önüne koyarım. Derim ki gel kardeşim.
neden?
Benim amacım Türkiye Ligi şampiyonluğuysa senden başka kimseyle çalışmayacağım. Senden önce de Fatih Terim vardı derim. Yani diyorlar ya amacımız Avrupa şampiyonluğu. Ben Avrupa'da başarılı olmak istiyorum. Sen bunu yapamıyorsun kardeşim derim. Yani hani ben kulağından tutmadan sen kapı dışarı çık derim. Bilmiyor kardeşim, adam Avrupa'da oynamayı bilmiyor. Bu ligin realitesiyle Avrupa Ligi'nin realitesi belli.
Farklı bir şey. Orada
Burası ilklerin deneneceği bir yer değil. Yani bu kadar transferler yapıyorsunuz. 3 tane oyuncuya 140 milyon euro bonservis verdiniz. Hatırla bakayım bu garip ne demişti? Kardeşim bakın Musiala'nın ayağı kırıldı. Bu Osimhen'e 75 veriyorsunuz. Veriyorsunuz da bir sakatlanırsa ne yapacaksınız? Dedik mi?